Evde Muhabbet kanalından hepinize selamlar dostlar. Ben Sefa. Yepyeni bir video ile birlikte karşınızdayım dostlarım. Evet, üretimhanemizdeyiz gördüğünüz gibi. Şu an güzel bir güneş var içeride. Güzel bir güneş alıyor. Kış güneşi dostlar. İçerimizin e, derecesi yirmi üç yirmi dört derece, nem yüzde kırklarda, gayet güzel bir ortam var şu an. Ee, soracak olursanız içeride en az yüzde otuz otuz beş nem olması lazım. Bunu da belirteyim sağlıklı üretim yapmak için. Dostlarım, her zaman sorduğunuz, hep e, aklınıza takılan sorulardan birisi: ne tür yem kullanıyorsun? Hangi yemi kullanıyorsun? Şimdi e, ben açık ve dürüst olayım. Geçen sene çok memnun olmasam da bu sene e, Vivid Bird'ün yemi gerçekten çok güzel dostlar. İçinde ufak tefek böyle farklı, yani şöyle ne diyeyim size, bakın bir tane arpa herhalde bu. Bakın arpaya benziyor. Ee, çavdar var mesela. Ama yemine bakarsanız dostlarım gerçekten aktarı mı aktarı. Büyük mü? Büyük. Taneleri koca koca bakın. Yani kırılmış yem çok az. O yüzden size e, özellikle söylüyorum. Hani ben bu yemi kullanıyorum. Size de tavsiye ederim dostlar. Görmüş olduğunuz gibi aktarı, Vivid Bird aktarı, marka önemli değil. İstediğiniz bir yerden alın. Yeter ki tozsuz olsun dostlar. Toz olmasın. Şöyle elimizde toz kalmasın. Siyah toz. Yine gördüğünüz gibi Vivid'in sade kanaryası, yani e, aspur arkadaşlar. Vivid'in aspurunu kullanıyorum ben. Ve son olarak onu şurada açmam lazım. Videoyu bir durduralım. Evet, son olarak görmüş olduğunuz gibi e, kızıl darı. Bu darının bir markası yok. Ben bunu denemek için aldım Çırpan Kuş Dünyası'ndan. Ne marka olduğunu bilmiyorum ama Vivid'in kızıl darısını bulursam bir çuval alacağım. Şimdi kızıl darıyı ben geçtiğimiz sene kullanmıyordum. Ki biliyorsunuz kızıl dal darı veriyoruz kuşlarımıza. Bu kızıl darıyı e, çok az bir oranda yine ekliyorum. Sırf çeşitlilik olsun diye, başka bir esprisi yok dostlar. E, nasıl uygulama yapıyorum? Dostlarım ben üçe bir oranda e, kullanıyorum bu ürünleri ikisini. Yani bunu size hemen şurada göstereceğim. Buradan şöyle bir Tas diyorum ben buna. Maşrafa diyenler var. Ee, bir tas bundan aldık. Doğru mu arkadaşlar? İkinciyi de aldık dostlarım. İkinciyi de aldım. Burada küçük kovama döktüm. Burada şimdi bir tane alıyorum. Buradan tekrar kaçıncı iki idi? Şimdi ne oldu? üç oldu. Araya koydum bilerek. Hani niye karıştırdım derse karışması kolay olsun diye. Evet dostlar, şu anda üç tas has hosoşaf. <laughs> Neyse, aklıma o geldi bir anda. üç tas şey koyduk, koyduk dostlarım, aktarı. Bir tas da e, aspur koyduk. Şimdi buna e, hemen bir ölçeğim var, onu da getireyim. Dostlarım ölçeği bulamadım ama şöyle şuradan, yani bu şart değil. Şart değil. Bununla ilgili şöyle söyleyeyim size. Şöyle bakın, e, üstlerinde kilogram yazıyor ya bunların. Kaçta? Arkadaşlar beş yüz yazan yerde görüyorsunuz. beş yüz yazan yerde bunu şöyle üstüne serpiliyoruz. beş yüz yazan yerde. Şimdi dostlarım bakın, bunu güzelce elimizde şu şekilde tek elle yapacağım ben. Dostlar tripodumda sıkıntı çıktı. O yüzden geri e, değişim yaptık. Tripod gelecek tekrar inşallah. Şu an bunu tripodla çekmeyi isterdim. Böyle elimizle karıştırıyoruz dostlar. Gördüğünüz gibi. Evet, görmüş olduğunuz gibi yemimiz bu şekilde şu anda hazır dostlarım. Yani benim üretimimde kullandığım yem bu. Şöyle bir şey söyleyeyim size. Ee, şu anda üreme sezonu olduğu için yani üçte bir değil de ikide bir de yapabilirsiniz. Aktarıyı iki yapıp e, aspuru bir verebilirsiniz. Yani bunu ben şöyle anlatıyorum. Ben tas olarak veriyorum ama size tavsiyem şu şekildedir. iki kilo yani üç kilogram aktarıya üç kilogram aktarıya bir kilogram aspur kullanarak normal dönemlerde verebilirsiniz. Ama e, yaz sezonunda bunu dörde bire çıkartabilirsiniz. Yavru sezonunda ikiye bire düşebilirsiniz. Yani aspurun yağ oranı ve protein oranı yüksektir. Bu yüzden pahalıdır da bu arada aspur. Aspur böyle ucuz bir ürün değil dostlar. Pahalıdır da, şu an herhalde çuvalı iki yüz yetmiş lira. Bunun çuvalı da yüz lira olması lazım. Bunun çuvalını bilmiyorum. İnşallah e, bir çuval alacağım. Çünkü ben e, sezon başında yaklaşık bir on beş çuval aktar aldım. E, altı çuval da ya altı ya da yedi çuval aspur almıştım. Ama ben fiyatlar çok uygunken aldım dostlar. E, sizlere de tavsiyem bu tür alışverişlerinizde mutlaka ve mutlaka e, sezon başlarında yapmanızı tavsiye ederim. Sezon ortasında maalesef bazı e, toptancılar, üzgünüm ki yani bunu söylemeye, e, yani ucuza aldığı malı zam geldi diye pahalıya veriyor. Pahalıya işte ben bunu şimdi satarsam bu fiyattan alamam deyip e, yani aslında benim mantığım şudur. Büyük toptancılardan bahsediyorum arkadaşlar, lütfen yanlış anlamayın. Pet shoplardan falan bahsetmiyorum. Yani bu, bu yemi iki tır üç tır getirenlerden bahsediyorum. Amaçları bu zaten. Yem konusunda amaçları bu. E, yemi yetmiş liraya alıp sezon ortasında yüz yirmi liraya satmak. yetmiş liraya aldığı yemi sezonda seksen beş liraya satıyor sezon başında. Öyle söyleyeyim. Yani adam otuz lira kâr etmek için elinde tutuyor yemi. Ya bu e, vicdan meselesi ama e, herhangi bir haksızlık var mı? Yok. Adam e, aklını kullanıyor, bu işi yapıyor. Bir şey de diyemeyiz. Sadece e, herkes birbirine destek olmalı. E, yani yetmişe aldığın ürünü doksana satmak sana kâr ettiriyorsa elinde bekletip de e, yüz yirmi liraya satmayı satmak da biraz ne bileyim ya. Size bırakıyorum yorum dostlar. Tabii ki ticaret yapıyor. Ona da bir şey diyemem. Her neyse, konuyu saptırmayalım. Kullandığımız yemimiz görmüş olduğunuz gibi bu dostlar. Sizlere de tavsiye ederim. Marka önemli değil ama ben Vivid'den son derece memnunum. Her sene Vivid alırım. Bunu da bilirler. Bazı dostlarım bana kızıyor. Niye Vivid? Ne olmuş yani Vivid? Vivid eskiden iyiydi, şimdi bozdu falan. Bana göre Vivid hala güzel dostlar. Hala da Vivid alıyorum. Ama seneye bakalım, bir düşüncem var. Ee, belki seneye Vivid'le anlaşamazsam fiyat konusunda ben ki Vivid'i direkt Tekirdağ'dan fabrikasından getirtiyorum dostlarım. Ee, Ankara'da bor ticaret satıyor bu ürünü. Ee, bunu da yani söyleyeyim, Vivid'den yem almak isteyen çuval bazlı Ankara'da bor ticaretten alabilir dostlarım. Şimdi bunu Ben karıştırdığım için artık buraya dökebilirim dostlarım. Şöyle bir şey yapabilirsem tabii. Şunu bir heh, dengeledik. Şimdi karıştırdım. Bu benim yem kovam. Bu da karıştırıcı kovam dostlarım. Bu şekilde karıştırıp e, yem kovanıza koymak sizin için daha iyi olacaktır. Bakın altlarda mesela, yani şurada bir aspur yoğunluğu, şurada aktarı yoğunluğu var. Ne yapacağız? Hemen burada tekrar güzelce bir harmanlayacağız dostlarım. Kimseye haksızlık olmasın. Evet, görmüş olduğunuz gibi dostlarım, yemimiz de bu şekilde. Umarım e, faydalı bir video olmuştur. E, yorumlarda görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Sorularınızı lütfen YouTube üzerinden yorumlarda sorun dostlarım. E, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı da beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Ayrıca sosyal medya hesaplarımı takip edenlere de sesleniyorum. İnstagram ve Facebook grubumuzda e, mama çekilişimiz olacak. Hepinizi oraya bekliyorum. Hoşça kalın dostlar.